Başkanım bir saniye. Arkadaşlar şu anda sevgili milletvekilimle, yani kendisi bu saatten sonra benim abim olur, Öztürk abiyle birlikte sokakta kalan insanların yanına gideceğiz. Haydi gidelim Öztürk abi.
Tamam. Gel. Korkmayın.
Korkmayın, bir arada kalın.
Bir şey yok. Bir arada kalın.
Gel, yaklaş. Üniversite bitirmiş milletvekilimiz Öztürk Yılmaz abi. Çok değerli bir abimiz abi.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz.
Hayırlı günler.
Burada mı kalıyorsunuz?
Evet.
Sabaha kadar burada kalıyorsunuz.
Evet.
Peki yani nasıl yiyorsunuz, içiyorsunuz? Nereden alıyorsunuz? Dileniyor musunuz?
Kumanyamız bağlı.
Evet.
12 ay kumanyamız bağlı.
Evet.
Anıtkabir'e bağlı. Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı TÜRYAP bağlı. Baslarında rütbeli var. 1976 doğumlu. Çankaya 06 Ankara protokolün mezunu. Yeşil pasaport var. Ağır Ceza Reisi Cumhuriyeti. Devletçe bilinen, tanınan insanlarız. 1976 senesinden beri İstanbul'da ikamet ediyorum. Tüm eğitimim İstanbul Milli Eğitim İl Müdürlüğü Cağaloğlu İstanbul'u bağlı. 1982 Etiler, 2004 Maçka İstanbul, 3'ü
Milletvekilimiz şu an yeraltı dünyasında arkadaşlar.
1773 lisans akademik mezunu. 7 dil mevcut. Yabancı dil olarak 7 dil mevcut. Beyoğlu kültür bir kısım hukuklarımız var.
Maske var mı?
Beşiktaş hukuklarımız var. Beyoğlu hukuklarımız var. Şişli hukuklarımız var. Kasımpaşa'yı bir kısım ayrı tutuyor. Daha Deniz Hastanesi'nden Heybeliada, Adalar Taburu. Fakat vefat eden büyüklerimizle ilgili bugün Cuma günü yaşam bir sabah. Vefat eden büyüklerimizle ilgili 12 Eylül 1980 Taksim Meydanı'na
Yukarı mı? Yukarı çıkalım mı? Daha rahat konuşursunuz. Gel Haktanır abi.
Olur, olur, olur.
Gel yukarı çıkalım.
Taksim Meydanı'na
Haktanır abi üniversite bitirmiş, efsane bir yazısı var. Diksiyonu da çok iyi. Hangi üniversiteyi bitirdin abi?
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet değerli abi.
Ben her zaman müteşekkir olurum. Tam olarak protokol açıklamamı yapmak zorunda kalıyorum size şimdi. Avukatım Şişli'de büyük avukatlardan birisi Başar Sular avukat. Meclis Başkanımız, eski Meclis Başkanımız Celal Adan direkt muhatabımdır. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 2002 senesinde kadememdir. Mecliste iki referanslı bir diyalog verdim şu anda. Daha fazla diyalog, çok çok daha fazla. Meclis Başkanı muhatabiyetinde tutuyorum. En üst kadememi onu söylemek zorundayım. Meclis Başkanlığında bitiyor benim kademem. Klasik müzik eğitimliyim. Bu meydanda 1980 sıkı yönetim ilamlıyız. Biz Milli İstihbarat ilamlıyız. Hasta Orkestrası'ndan Milli İstihbarat ilamlıyız. 45 senelik İstanbulluyum. 1976 doğumlu. 45 senelik İstanbulluyum. İnsanlar, halk içerisinde insanlar tümüyle sima ile ve direkt ve gıyaben tanırlar. Tanınan, bilinen simalardanız. Aylardan beri yukarısı çok önemli. Yukarıyı dolaşıyor musunuz?
Bayağı
Çok tarihi yukarısı. Şimdi yukarısı tamamıyla Osmanlı İmparatorluğu ve TC bağlı ve Topkapı Sarayı bağlı, saray tapulu bir ortam ve tüm tarih yatıyor. İsmet İnönü'nün bir büstü var en son. İsmet İnönü'nün büstü korunuyor. Bakın çok eski. Harbiye 1901 yapımı.
Ben size bir şey soracağım.
Evet.
Sürekli sokakta mı kalıyorsunuz?
Şimdi ben şunu şekilde açıklamak zorundayım. İstanbul Teknik Üniversitesi 1773 lisans sahibiyim. Avrupa lisanslarına çok özel lisans yaptım. VIP yaptım. AKM inşaatı ilgili Mayıs ayından beri Teknik Üniversiteden sorumluyum. AKM inşaatı ile ilgili konservatuvar tarafı ayrı, endüstri tarafı, makine fakültesi ayrı sorumlu duruyor. Ve burada
Ben bir şey soracağım değerli abim. Siz nerede kalıyorsunuz?
otele girmiyorum.
Girmiyorsunuz.
Otele girmiyorum çünkü Çünkü Tasvip etmediğiniz oteller olabilir diyebilirsiniz.
Dışarıda kalıyorsunuz. Merhabalar.
Fakat benim yanımda, sağımda, solumda, yukarımda, aşağımda tasvip etmediğim insanlar bir kısım maddiyatla, bir kısım parayla benimle etraflıca kalamazlar. Buna karşıyım. Bu büyük 5 yıldızlı otellerde protokolüm var. 2 otelde de masam var ve protokolüm var. Kullanmıyorum. Burada bir kısım ecnebi nüfuslar ile ilgili konsolosluklar, cumhuriyetler ve kraliyetler ile ilgili bir kısım diyaloglarımızda sürekli karşı karşıyayız. Sürekli selamlaşıyoruz. Çok önemli Beyoğlu diyalogları. Avrupa kollamam var.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kısacası bunu söylüyorum.
Kadir biz bugün bir şey yaptık. Kadir sağ olsun. Bütün bu sokakta kalan insanlarla ilgileniyor.
Evet.
Çok önemli bir çalışma içerisinde. Ben de çok bilgili, görgülü ama sokak çocuklarının, sokakta kalan insanların dertleriyle ilgileniyor.
Evet.
Onlarla ilgili biz bir açıklama yaptık. Şimdi oradan gidiyoruz. Ben size iyi günler diliyorum.
Şimdi kısacası bu kadar izahat sonrası herkesten ayrı tutulması gereken meclis başkanının, eski meclis başkanının muhatabı olduğunu söylüyor.
He.
Devlet el tokası var adamda. Anıtkabirli adam. Genelkurmay'ından devlet el tokası mevcut. Meclisten el tokası mevcut. Şahıs diyalogları ve Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı İstanbul MİT Başkanlığından protokolleri mevcut.
Haktanır abi, lafını kesinlikle.
Deniz Kuvvetleri Taburu 2773 AKM inşaatıyla ilgili görevli duruyor adam. Adam güvenlikli adam yani 24 saat. Böyle bir tavır kanaatte bulundu. Meclis başkanının yukarısına çıkmıyor adamın yapısı. Çok önemli. Meclis başkanını tanır, daha yukarısına çıkmıyor. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı ile ilgili. Meclis başkanlığı ve milletvekili yapıda duruyor. Şu anda Devlet Bakanlığı kademelerinde duruyor. Yapısı ekolü bu. Bunu ben sunmak zorundayım.
Haktanır abi.
Bir milletvekili arkadaşımla
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sağ olun.
muhatap oldum.
Haktanır abi. Affına sığınarak.
Evet.
Sokaktan bir insanı kurtarmak istesek, farz-ı misal, bu genel kitle açısından böyle bir felsefe oluşturacağız.
İnsan insanla kurtulur. Kültür verirsin yanına, kültür koyarsın yanına, direkt kurtulur.
Hı hı.
Ben görevli duruyorum. Ben gerekli açıklamamı yaptım. Sen de biliyorsun.
Tabii abi.
Görevli duruyorum. Durmak zorundayım.
Kollamakla alakalı.
Gündüz gece, yaz kış durmak zorundayım. Özellikle bu esnalar. Ve bırakırsam mili var. Belirli bir kilometresi mili var. Bırakırsam gider bir yapı. 1976 sarmalı çok özel hatıra bir yapıdır.
İnşaatına devam ediyoruz. İnşaat haldeyiz.
Peki çok teşekkür ediyorum.
İnşaat Şantiye haldeyiz.
Sağ olun. Değerli, değerli abim.
Şantiye haldeyiz.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
İstanbul olarak, milletvekili olarak size sunum. İstanbul olarak şantiye haldeyiz. Biz de ayaktayız.
Bizim bir berberimiz var. Çok güzel bir berber. Murat, Haktanır abi başkanım. Berbere götürebilir miyiz? Bir saç sakal.
Hayır. Şimdi benim sakalım özel harp duruyor.
Hı hı.
Milletvekili arkadaşımız kravat takıyor.
Hı hı.
Aksi takdirde ben 24 saat kravatlı durmak zorunda olan bir protokol. Yani İstanbul protokolü.
Ha, okey, okey.
Özel harpli duruyorum. Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanlığı İstanbul MİT Başkanlığı'nda. Özel harpli duruyor sakalım. Biz adamın sakalını keseriz. Gündüzün geceye protokolünde hazır ederiz tavır var.
Tabii tabii.
Hem bayanlardan hem adamlardan.
Tabii tabii.
Gece adam akşam gece vaktine adam hazır olur protokolüne tavır.
Çok.
Bu yapılarda ayakta.
İyi bak.
Tamam.
Haktanır abi ben geleceğim senin yanına, seni seviyorum.
Tamam.
Bak şuna da iyi bak.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Hayırlı günler.
Tamam. Hamdolsun, sen ne yapıyorsun? Vallahi durum o Sayın Başkanım. Haktanır abi ben 2 haftadır tanıyorum da tam olarak ne diyor, ne bilmiyorum tam.
Aklı sevgisini kaybettim.
Gerçekten de böyle bir kademeli ama sokak çocuğu rahatsız edemez.
Evet.
Ben hayatımda o kadar çok insanlardan gördüm. Tabii canım ya. 60-70 gün.
Zavallı diyor ki ben oraya pek Ha, kendini öyle biliyor. Yani diyor ki ben oraya pek bebek sevmem. Çok gariban insan ya. Yani
Daha sivil gezdirme zaman nasıl yapacaksınız başkanım? Bir de o zaman. Onları gördüklerimizden sonra yani mideniz kalsın.
Kadir'ciğim.
Başkanım sizi çok seviyorum. Bu saatten sonra birlikteyiz abi kardeşiz.
Aynen öyle.
Öztürk abi ne olursa olsun herkese inat, her şeye inat. Bu felsefeyi değiştireceğiz.
Çok zor bir görevim var ama şuna inan, ben sonuna kadar senin yanındayım.
Varlığın yeter abi.
Hocacığım görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Tamam.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın.
Tanıştığıma memnun oldum.
Görüşürüz.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Canım görüşürüz.
Başkanım, Allah razı olsun.
Kendine iyi bak. Sağ ol. Var ol. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Var olun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Arkadaşlar bugünkü senfonimizin sonuna geldik. Algılatabildiğimiz kadar algılattık. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın efendim.